Yetenek Eğitim'in yetenekli gençleri merhabalar. Sevgili gençler, bugün sizlerle çok ama çok keyifli bir matematik dersi işleyeceğiz. Toplama işlemini sayılarla ifade ederken resimlerle de çizeceğiz. Ve toplama işleminde hiçbir sıkıntımız kalmayacak. Bir an önce dersimize başlayalım mı? Ama ilk önce videomuzu beğenmeyi ve biraz sonra soracağım yıldız sorunun cevabını da yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Şimdi dersimize başlayalım. Arkadaşlar, toplama demek bir araya getirmek, eklemek, çoğalmak demektir. Toplama işleminde biz sayıları alt alta yazarak toplayabiliriz ve yan yana yazarak toplayabiliriz. Nasıl? Bir tane yıldız var. İki yıldızım daha olursa kaç tane yıldızım olur? Toplama işlemi işaretimiz alt alta yazarken arkadaşlar bu şekilde bakın. Bir yıldızım vardı, iki yıldızım daha oldu. Toplam kaç yıldızım olur? Bir yıldızım vardı, iki yıldızım daha oldu. Toplam kaç yıldızım olur? Bunu yan yana nasıl gösterebilirim? Her bir kareye bir rakam sığacak şekilde yazıyoruz arkadaşlar bakın. Toplama işlemi işaretimiz artı işaretidir. Bu da eşittir sembolüdür arkadaşlar. 1'e 2 eklersem eşittir kaç olur? Şimdi bunu hem çizerek hem de rakamlarla gösterelim. 1, 2, bakalım sonucumuz kaç olacak? 1'e 2 eklersem kaç eder? Bir yıldızım vardı. 2 yıldız daha verdi öğretmenim. Bakın 2 yıldız burada. Kaç yıldızım oldu? 1, 2, 3. Yukarıdaki sayı aklımızda kalıyor. Üzerine alttaki sayıyı ekliyoruz. 1, 2, 3. İleriye doğru ritmik sayma yaparak üzerine ekliyoruz. 1, 2, 3. Bir yıldızım vardı. Öğretmenim 2 yıldız daha verdi. Kaç yıldızım oldu? 3 yıldızım oldu. Evet, 3 tane yıldızım oldu. Hemen sonucumuzu yazalım. Alt alta ve yan yana toplama işleminde defterimizi nasıl kullanmamız gerektiğini öğreniyoruz ve ayrıca resimlerle ifade ediyoruz. Şimdi diğer işlemimize geçebiliriz. Evet. Benim bir tane papatyam var. Bir tane de kardeşim bana papatya verdi. Kaç tane papatyam oldu? Bir papatyam vardı. Bir tane de kardeşim verdi. Kaç papatyam oldu? Hemen bakalım, papatyalarımızı çizelim.
Papatya. Evet. Bir papatyam vardı. Bir tane de kardeşim papatya verdi. Kaç papatyam oldu? Yukarıdaki sayı aklımızda kalıyor. Alttaki sayıyı üstüne ekliyoruz arkadaşlar. 1, 2, kaç tane oldu? Evet, 2 tane papatyam oldu. 2 tane papatyam oldu. 1'e 1 eklersem 2 eder. 1 ile 1'in toplamı 2'dir. Gördüğümüz gibi yan yana yazalım şimdi bunu. Her bir kareye bir sayı sığacak arkadaşlar. Dikkatli, özenli ve düzenli yazıyoruz. Toplama işaretimiz, artı işaretimiz, eşittir işaretimiz. 1'e 1 eklersem 2 eder. Evet, 2 tane toplama işlemini yaptık. 1'e 2 ekledik, 3 bulduk. 1'e 1 ekledik, 2 bulduk. 1'e 2 eklersem 3 eder. 1'e 1 eklersem 2 eder. Şimdi işlemlerimize devam edebiliriz. Evet, üçüncü işlemimize geçelim. Sizinle keyifli bir ders olacağına inanıyorum. Hem çizeceğiz, hem düzenli ve güzel yazacağız, hem de sonuçları bulacağız arkadaşlar. Üstteki rakam duruyor. Alttaki rakamı, alttaki sayıyı üzerine ekleyerek çalışıyorum. Bunu mutlaka unutmuyoruz arkadaşlar. Şimdi burada kaç tane var? Bir var. Bir tane araba çizelim. Bir tane araba çizelim. Güzel bir araba çizelim şöyle. Evet. Bir araba. Altta kaç araba olacak? 3 tane. 3 tane araba çizelim. 1, 2. Siz de böyle güzel güzel defterinizi çizerek toplama işlemi yapabilirsiniz. Evet. Burada bir tane arabamız var. Burada 3 tane arabamız var. 1'e 3 eklersem kaç eder? 1 ile 3'ü toplarsam kaç? Toplamları kaç olur? 1 ile 3'ün toplamı kaçtır? Topladığımda üstteki sayı aynen kalıyor. Alttaki sayıyı üstüne ekliyorum. 1, 2, 3, 4. 1'e 3 ekledim. 4 oldu. 1 ile 3'ün toplamı 4'tür arkadaşlar. Hemen kaç tane araba çizeceğiz? 4 tane araba çizeceğiz. Siz daha güzel çizebilirsiniz ama.
Evet. 3 ve dördüncü arabamız. 4 tane araba. 1'e 3 ekledim. 4 oldu arkadaşlar. 1 ile 3'ün toplamı 4'tür. Gördüğümüz gibi yan yana yazalım. 1 artı 3 eşittir 4. 1 aklımızda üstüne 3 tane ekliyoruz. 1, 2, 3, 4. 1 ile 3'ün toplamı 4'tür. 1'e 3 ekledim, 4 eder. Gördüğümüz gibi 1 ile 3 topladığımızda 4 sonucuna da ulaştık arkadaşlar. Şimdi işlemlerimizi yapmaya devam edelim. Şöyle, evet. Şimdi ise bir rakamına 5'i ekleyelim. 1 ile 5'i toplayalım. 1 ile 5'i toplayalım. Toplama işlemi işaretini güzel yapalım. Şurası madde anlamında arkadaşlar. Yani bu soruyu yapıyorum anlamında. Evet, şimdi ne çizelim? 1'e 5 eklersem kaç eder? 1 ile 5'i toplarsam kaç eder? 5, bir tane buraya ne çizelim? Ne çizelim? Evet, bir tane çizgi çizelim o zaman. Çubuk olsun. Bir çubuğum var. 5 çubuk daha eklersem kaç çubuk eder? Hemen bakalım. Üstüne ekleyelim. Yukarıdaki sayının üstüne alttaki sayıyı ekliyorum. Bir aklımda tutuyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane çubuk toplamları. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. 1 ile 5'i toplarsam 6 eder. 1 ile 5'in toplamı 6'dır. Yan yana yazalım. 1 artı 5 eşittir 6. Gördüğümüz gibi birbiriyle topladığımız sayıları bir araya getiriyoruz, topluyoruz, toplamlarını buluyoruz. Bir çubuk, 5 çubuk daha 6 çubuk eder arkadaşlar. İki sayıyı topluyorum ve toplamlarını, sonuçları buluyorum. Şimdi yeni işlemimize başlayabiliriz. <clears throat> Evet, birbirine karışmasın diye düzenli ve özenli yazıyorum. 2 ile 3 toplarsam sonucum kaç olur? 2'ye 3 eklersem kaç eder? Evet, çizerek yapalım arkadaşlar. <clears throat> 2 tane kalem çizelim. 1, 2 kalem. 2 kaleme 3 kalem daha ekleyelim. Bakın birinci sayı 2, ikinci sayı 3 çünkü. 1, 2, 3. 2, 3 daha kaç eder? Üstteki sayı aklımızda kalıyor. Üzerine alttaki sayıyı ekliyoruz. 2, 3, 4, 5. 2 kalemi 3 kalem daha eklediğimizde 5 kalem eder arkadaşlar. 3, 4, 5. Hepsini bir araya getiriyorum. Topluyorum. Toplamak, bir araya getirmek, çoğalmak demektir. Ayrı ayrı bakın daha az. Toplamları çoğalmış oluyor. 2'ye 3 eklersem 5 eder. 2'ye 3 eklersem 5 eder. 2 ile 3'ün toplamı 5'tir. Hemen yan yana yazalım. 2 artı 3 eşittir 5. 2'ye 3 ekledim. Toplamım 5 oldu arkadaşlar. 2'ye 3 ekledim. Toplamları 5. Şimdi devam ediyoruz. Bir dakika. <coughs> Şimdi yeni sayımıza bakalım hemen. Kaçla kaçı toplayacağız? 2'ye 4 ekleyelim. Evet, 2'ye 4 ekleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi yanına hangi resmi çizelim? İstediğiniz resmi çizebilirsiniz. Ben aklıma ilk gelen ilk resimleri çiziyorum. 2 ile 4'ün toplamı kaçtır? Ben şimdi yan tarafı ne çizeceğim biliyor musunuz? Ev çizeceğim. Bir ev, iki minik evler, iki ev. Altta kaç tane sayımız kaç? 4 tane ev çizeceğim. 1, 2, 3, 4 tane de buraya çizdim. 2'ye 4 eklersem kaç eder? Ne yapacağım? Üstteki sayı aynı aklımızda duruyor. Alttaki sayıyı üzerine ekliyorum. 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane ev toplamları arkadaşlar. 2'ye 4 eklersem 6 eder. Sizler daha güzel ev çizebilirsiniz. Evet, 2'ye 4 eklersem 6 eder. Evet, evlerim benim birazcık mini mini oldu ama olsun. 2'ye 4 ekledim. 6. Sonucum 6. 2 ile 4'ün toplamı 6'dır. 2 ile 4'ün toplamı 6'dır. Yan yana yazalım şimdi. Bakın her bir kareye bir rakam yazmaya özen gösteriyorum. Sembolleri bir kareye sığdırıyorum. 2'ye 4 eklersem 6 eder. 2 ile 4'ün toplamı 6'dır. Evet, evimizi de çizdik. Şimdi diğer işlemimize başlayabiliriz. 2'ye 5 ekleyelim. 2 ile 5 toplarsam toplamları kaç olur? 2'ye 5 eklersem kaç olur? Şimdi buraya ne çizelim arkadaşlar? 2 tane bulut çizmek istiyorum. 1, 2 bulut. 1, 2 ile 5'i toplayacağım için ikinci kısmı 5 tane bulut çiziyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi yukarıdaki sayının üstüne alttaki sayıyı ekliyorum. Unutmayalım. 2 aklımda. 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane bulut. Toplamları 7 bulut eder arkadaşlar. 2 ile 5'in toplamı 7'dir. Evet, 7. Hemen yazalım. Yan yana toplama işlemimizi gösterelim şimdi. Alt alta yazmayı artık biliyoruz. Yan yana da toplama işlemi yapabiliyoruz. 2'ye 5 eklersem toplamları kaç olur? Evet arkadaşlar, siz de isterseniz farklı resimler çizerek toplama işlemini yapmaya devam edebilirsiniz. Yeni örneğimize geçelim.
Şimdi ben daha kolay olması için yanına çubuklar şeklinde çizeceğim arkadaşlar. Sizler farklı nesneler çizebilirsiniz. Tamam? Evet, şimdi devam edelim. 3'e 4 eklersem kaç eder? 3 ile 4'ün toplamı kaçtır? Hemen yanına 1, 2, 3 tane çubuk çiziyorum. 6, 1, 2, 3, 4 tane çubuk çiziyorum. Toplayacağım. 3 aklımda, üstüne 4 tane sayacağım. 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane çubuk eder. 3 ile 4'ü topladığımda 7 çubuk eder arkadaşlar. 7. Yan yana da yazalım. 3 artı 4. 3 ile 4'ün toplamı 7'dir. Gördüğümüz gibi toplamın işleminin ne kadar kolay olduğunu artık görmüş bulunuyoruz arkadaşlar. İkinci örneğimizi yapalım. Defterimizi özenle güzel kullanmaya dikkat edelim. 4'e 5 eklersem kaç eder? 4 ile 5'in toplamı kaçtır? 1, 2, 3, 4 çubuk çizdim. Buraya 5 çubuk çiziyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Bunların toplamını bulacağım. <coughs> Yukarıdaki sayı aklımızda. Alttaki sayı üzerine ekliyoruz. 4, 5, 6, 7, 8, 9. 4 ile 5'in toplamı 9'dur. 4'e 5 eklersem 9 eder. Gördüğümüz gibi toplama işlemini kolaylıkla artık yapabiliyoruz. Yan yana yazalım. 4 artı 5 eşittir 9. 5'e 6 eklersem toplamı kaç olur? 5 ile 6'nın toplamı kaçtır? İsterseniz arkadaşlar şu şekilde de yapabiliriz. Üstteki sayı aklımızda. 5, 6 tane parmak üstüne sayalım şimdi. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 5'in üstüne 6 eklersem 11 eder. Ya da üstüne parmak hesabı Yaparak buldunuz. Çizerek öğrenmek istiyorsunuz. 1, 2, 3, 4, 5 tane çubuğumuz burada var. 1, 2, 3, 4, 5, 6 çubuğumuz da burada var. Hepsini bir araya getireceğim, toplayacağım. 5'in üstüne 6 ekleyeceğim. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 arkadaşlar. 11 tane çubuğum oldu. 5'e 6 eklersem 11 eder. 5 ile 6'nın toplamı 11'dir. Özenli, güzel ve düzenli yazmaya dikkat ediyoruz arkadaşlar. 5'e 6 eklersem 11 eder. 5 ile 6'nın toplamı 11'dir. Şimdi devam edelim. Bu sefer 6'ya 5 ekleyelim. 6'ya 7 ekleyelim arkadaşlar. Evet. 6'ya 7 ekleyelim. 6'ya 7 ekleyelim arkadaşlar. Evet. Ama güzel oldu defterimiz, değil mi? 6 tane çubuğumuz olsun. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6, 7 ekleyeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Evet. Şimdi sayalım. 6 yukarıdaki sayımız aklımızda. Üzerine sayıyorum. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 tane çubuk eder. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 6'ya 7 eklersem 13 eder. 6 ile 7'nin toplamı 13'tür. Gördüğümüz gibi arkadaşlar toplama işleminde birbirine ekleme, toplama, bir araya getirme olduğunu artık çok iyi biliyoruz. Şimdi diğer işlemimize devam edebiliriz. Size rakamlar değil sadece resimler verirlerse ne yapacaksınız? Mesela şöyle bakalım. Ne var burada? Hangi rengi alayım? Turuncuyu alayım. Burada bir miktar çiçek var. Kaç tane olduğunu bilmiyorsunuz. Saymanız gerekiyor. Ben de şimdi sizinle beraber soruyu göreceğim. Evet. Bir de burada var.
Farklı şekilde sorular karşınıza çıkabilir. Sayıları toplama verebilir ya da resimlerle toplama işlemi yapmanız istenebilir. Bakalım şimdi kaç tane çiçeğimiz var burada. Evet, sizden böyle bir resim vererek sonucunu isteyebilir arkadaşlar. Hemen şimdi bakıyorum. Görselinde kaç tane çiçek var? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane çiçek burada var arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane burada var. İkisinin toplamını soruyor. Hepsini bir araya getir diyor bana. Kaç tane çiçek eder? Ne yapacağım? 6'nın üstüne 8 tane sayacağım. İlk sayım çünkü 6. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Toplam 14 çiçek eder. 2, 3, 4. Ben size keyifli bir ders işleyeceğiz demiştim. Hem resim çizelim hem toplama yapalım. Tabii ben sizin kadar güzel çizemiyorum. 8, 9, 10, 11, 12. Çiçeklerim sığacak mı? 13. Evet. 14. 14 tane çiçek eder. 6 çiçeği 8 çiçek eklersem 14 çiçek eder. 6 ile 8'in toplamı 14'tür. 6 ile 8'in toplamı 14'tür. Alt alta da yazabiliriz arkadaşlar bunları. Bize yan yana da sorabilir. Alt alta da sorabilir. Alt alta nereye yazarak göstereyim? Şurada göstereyim. 6'ya 8 eklersem, bakın çirkin yazdım biraz ama olsun. 14 eder arkadaşlar. 6'ya 8 eklersem 14 eder. Ama size sorularda bu şekilde yan yana nesneler verirse bir arada toplamanız istenecektir. Toplayın arkadaşlar ve soruyu tabii doğru okuyun, tamam mı? 6'ya 8 eklersem 14 eder. Devam ediyoruz. Şimdi resim çizmeden üstüne ekleyerek 10 tane işlem yaparak dersimizi bitireceğiz. 7 aklımda. 7'nin üstüne 5 ekleyeceğim. 7, 8, 9, 10, 11, 12. Evet, 7'ye 5 ekledim. 12 ediyor. 6'ya 9 ekleyeceğim. 6 aklımda. Üzerine 9 ekleyeceğim. 9 parmak açıyorum. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 6'nın üstüne 9 ekledim. 15 eder. 6'ya 9'un toplamı 15'tir.
9'a 8 ekleyeceğim. 9 rakamı aklımda. Üstüne 8 sayı ekleyeceğim. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 9'a 8 eklersem 17 eder. 9 ile 8'in toplamı 17'dir. Şimdi arkadaşlar 0 rakamı var bir de. 0 hiç demektir. Boş küme demektir. Yani yok anlamındadır. 6'ya 0 eklersem şöyle düşünelim. Birinci sepette 6 yumurta var. İkinci sepet boş. İkisini bir araya getirirsem kaç yumurta olur? Tabii ki de 6 yumurta olur. 0 boştur arkadaşlar. Hiç anlamındadır. Yok anlamındadır. Bir sayının 0 ile toplamı yine kendisine eşittir. 6'ya 0 eklersem 6 sonucuna ulaşırım. Veya 10'a 0 eklersem yine 10 sayısına ulaşırım arkadaşlar. Bir sayının 0 ile toplamı kendisine eşittir. Veya 0 ile 8'i toplayacak olursam bakın 0 yok demekti. Olmayan bir sayı boş, yani hiç demek, 8 yapıyor sonucumuz. 0 artı 7 dersem yine aynı şekilde sonucumuz 7'dir arkadaşlar. Çünkü 0 yok demektir, boş demektir, hiç anlamındadır. Devam edelim. 9'a 9 ekleyelim. 9'a 9 ekleyeceğim. Yukarıdaki sayı aklımda. 9'un üstüne 9 tane ekleyeyim. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 9'a 9 eklediğimde 18 eder arkadaşlar. Toplamları 18 eder. 9'a 5 ekleyecek olursam 9'un üstüne 5 parmak ekleyelim. 9 aklımızda yukarıdaki sayı. 10, 11, 12, 13, 14. 9'a 5 eklersem 14 eder. 8'e 7 ekleyecek olursam 8 aklımda, yukarıdaki sayı aklımda, üzerine 7 ekleyeceğim. 8. 7 parmak hemen. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 8'e 7 eklersem 15 eder. 8 ile 7'nin toplamı 15'tir. 6'ya 7 ekleyelim. 6 ile 7'yi toplayalım. 6 aklımda, yukarıdaki sayı aklımda. Üzerine 7 sayı ekleyeceğim. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 6 ile 7'nin toplamı 13'tür. Evet, yıldız sorumuz geliyor şimdi arkadaşlar. Hazır mısınız? Yıldız sorumuzu söylüyorum. Bakkaldan 7 tane yumurta aldım. 5 tane de evde vardı. Toplam kaç yumurtam oldu? 7 yumurta bakkaldan aldım. 5 tane de evde vardı. Toplam kaç yumurtamız oldu? Yorumlar kısmına cevabı yazarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın. Mutlu kalın.